Only my heart is stronger than my brain.
Videonun bazı kısımlarına sonradan ekleme yaptım. Bu yüzden dikkatli izleyin. Videonun başını silmişim. Başlangıçta tam yetmiş iki bin kupa ve tam olarak sıfır kupa Kenji ile başlamıştım. Bu videoda yetmiş üç bin kupa olacağım ve yetmiş üç bin kupa olana kadar sadece Kenji oynayacağım. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izleyebilirsiniz. Normalde düşük kupada video çekmiyorum ama bugün sizi bir konuda daha aydınlatmış olmak istediğim için düşük kupada video açtım. Bugün arkadaşlar düşük kupada yüksek kupa olmakla yüksek kupada düşük kupa olmanın arasındaki farkı, arasındaki o çelişkiyi görmüş olacaksınız. Tabii şu an bu Kenji ile ilk maçım, yani rakipler gerçek oyuncu değil ama bu demek değil ki düşük kupada bu videoyu bitireceğim. Bu videoda yetmiş üç bin kupa olana kadar kupa kasacağım ve yaklaşık olarak tam bin kupa, yani şu anda dokuz yüz doksan kupa kasmam gerekiyor.
Chef Special Victory Roll!
Güçlenme zamanı dostum. Uzun zamandır ilk kez oyundan bu kadar zevk alıyorum arkadaşlar. Çok ciddiyim. Sadece iki bin altın için Clancy'yi gümüş iki yapmaya çalışıyorum. Ve bu son maç. Kaybettim ama bu hiç problem değil dostum. Çünkü geriye sadece sadece bir maç kaldı. Sadece bir. Arka arkaya beş kez yenildim. Arka arkaya beş kez yenildim. Hiperi kullan Jesse. Ben bu repliği nereden hatırlıyorum? Ultini kullan Jesse. Jesse ultini kullan. Gerçekten neyi bekliyorsun? Bak göstereceğim. Gösterdim. Ultini kullan Jesse. Hiperi niye kullanmadın? Hiperini ne yapacak acaba? Acaba çok merak ediyorum. Jesse acaba hiperini ne yapacak? İleri marş aksesuarını alacağım çünkü benim Creature of the Night'ım artık Kenji arkadaşlar. Artık benim Creature of... Bir karakteri maxlamak gerçekten çok fazla altın istiyor ve bence bir karakterin bütün eşyalarını satın almadan maxlamış olmuyoruz. Bu arada şimdi kritik bir karar vereceğim. Ya yüzde otuz menzil kazanacağım ya da yüzde doksan kalkan kazanacağım. yüzde doksan yüzde otuzdan daha fazla olduğu için yüzde doksanı tercih ediyorum dostum. Düşük kupada yüksek kupa olmak ve yüksek kupada düşük kupa olmak demiştim ya. Şimdi birazcık bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar şunu gerçekten gerçek bir Brawl Stars oyuncusu olarak gerçek bir görüşle, gerçek bir izlenimle şunu söylemek istiyorum.
Düşük kupası olan bir hesapla yüksek kupada maça girdiğiniz zaman aslında düşük kupasınız. Yani bin beş yüz kupada da oynuyor olsanız şu an gerçekten çok kolaymış gibi görünüyor ama şu an bu rakiplere karşı oynarken bile çok zorlanıyorum. Çünkü bunu Dynamike videomda da göstermiştim. Sadece iki yüz kupada maça giriyorum, üç yüz kupada ve karşıma gelen rakipler elli bin kupa. Şu an bekledim. Biraz bekledim ki bir tık canı dolsun. Ben de bu şekilde ulti kazanabilirim. Kenji Creature of the Night yapacağım şimdi arkadaşlar. Kenji bu arada gerçekten Kenji o kadar çok hoşuma gitti ki son zamanlarda oyuna son gelen, en son gelen yirmi karakterden, hatta şunu söyleyebilirim, Edgar'la birlikte Edgar'dan sonra gelen bütün karakterlerin hepsinden çok daha fazla sevdim. Gerçekten ama çok zor karakter olduğunu söyleyebilirim. Bu kupaya kadar gerçekten çok zor çıktım. Çünkü tam bir hesap karakteri. Çünkü iki atışı var ve iki atışı da birbiriyle aynı hasarı vermiyor. Ve aynı hasarı vermediği için bir ulti atacağım şimdi. Ben ulti attım, ulti attım, ulti attım, ulti attım. Bu kadar düşük kupa yeter. Şimdi yirmi beş rank maçı da istiyorum. üç tane Surge, iki tane Crow, bir tane... Ben şu anda kaybedeyim diye eşleştim ama ben şu an gerçekten Supercell bu maçı ben kaybedeyim diye eşleştirdi. Ayrıca iki tane Crow var ve Crow'ların ikisi de çok sinirlerimi bozacak. Çünkü Çünkü arkadaşlar ben Crow'ları gördüğüm zaman kesmek istiyorum ama Crow da çok güçlü bir savaşçı olduğu için, çok fazla özelliği olan bir savaşçı olduğu için, ayrıca her vuruşunda can kazanan, canlanan karakterlerin canlanmasını kıstığı için şu an Crow'a saldırdım hemen. Anti oluyor bu arada arkadaşlar. Crow maalesef ki Kenji'min antisi dostum. Gerçekten beni tercih ettiğini, beni tercih ettin ha? Şimdi seni sushi yapacağım. Bu arada gerçekten Kenji'yi çok seviyorum. Bir tane daha vurabilir, vurabilseydim. Vurmama gerek bile yokmuş. Kalkanı bitti. Son anda kalkanı bitti dostum. Bu arada gerçekten kalkanı da çok güçlü. Çünkü yıldız gücüyle birlikte zaten hasarını düşürebiliyor. Hasarını düşürdüğü için hani iki tane yıldız gücü var. Biri kendi hasarını arttırıyor. Biri rakibin hasarını düşürüyor. Hem rakibin hasarını düşüren yıldız gücünü kullanıp hem de yetmiyormuş gibi bir de kalkan kullanırsa hasar veremiyoruz bu sefer. Şimdi bir dakikada bir şey söyleyeceğim. Yani Surge oynanmıyor ki yani. Niye bu oyunda üç tane Surge var? Bir, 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 yani Brawl Pass kostümü geldiği için mi böyle oldu? Çünkü Hiper'i geldiğinde de oynanmamıştı yani. Hala oynanmıyor.
Hiperi çünkü eski formunu geri veriyor ve eski formu o kadar da güçlü değil. Yani güçlü ama sadece kısa bir süreliğine kullanabildiği için kimse tercih etmiyor. Bu arada Surge ve Crow'u aynı klasmanda karakterler olarak görüyorum. İkisi de anti. Kolsuzların oynaması için oyuna getirilmiş iki tane savaşçı. Tabi bunlardan elli tane daha var. Kenji bunlardan biri değil arkadaşlar. Eğer Kenji oynarsanız bunu fark edeceksiniz. Bu arada gerçekten Kenji'yi çok beğendim ama keşke Mortis kadar no skill bir savaşçı olsaydı. Özellikle Hiper'den sonra Mortis'te oyunculuğa dair hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Ben eski Mortis mainlerindenim. Ama Mortis'te oyunculuğa dair hiçbir şey kalmadı şu anda. O yüzden Mortis main olduğum için bu duruma çok öfkeliyim. Bu yüzden artık yeni main'im Kenji. Kenji Dumanji dostum. Bu arada sanırım hiper şarjların tam olarak ne anlama geldiğini bir tek ben fark ettim. Sanırım benim diğer aksesuara ihtiyacım var. Çünkü bu aksesuarla bu aksesuarla mesafeli karakterlere rushlamak inanılmaz zor. Saldın mı? Saldın mı? Gerçekten Crow'a teşekkür ederim. Pes edeceğini hiç düşünmemiştim bu arada. İşler ciddileşmeye başladı. Şu an kesinlikle hızlı bir şekilde kasmak zorundayım. Çünkü seni bırakacağımı düşünmüyorsun değil mi Leon? Seni bırakacağımı düşünmüyorsun değil mi? Saldı gerçekten. Niye bugün herkes salıyor böyle? Bu arada arkadaşlar birazdan birazdan hızlı bir şekilde kasamazsam eğer birazdan çifte bela haritası gelecek. Bunun ne anlama geldiğini merak ediyorsanız söyleyeyim. Arkadaşlar oyunda çifte bela haritasından daha çok takımcı bot, daha çok win trader'cı, daha çok bunları barındıran bir harita yok. Yani eğer bu haritada tamamlayamazsam çifte bela haritasında beş kişiyle altı kişiyle mücadele etmek zorunda kalacağım. Eskiden bu kupalarda çok farklı karakterler olmazdı. Şimdi her türlü karakteri oynuyorlar arkadaşlar. İki tane Byron var ve sanırım ikisi takım olmuş çünkü Mortis'i kovalıyorlar. Şurada birinin olduğuna eminim bu arada. üç kişi orada. Şu an Mortis'i kestiler tabii ki. Onlar kimle kapışıyor? Onlar birbiriyle kapışıyor. Takım olmamışlar. Tamam. Ama şurada biri var. Göster kendini dostum. Miko mu? Gerçekten Miko beklemiyordum. Yani bu haritada Miko'nun ne işi var? Oyuncular gerçekten çok çılgın. Artık her yerde her şeyi oynuyorlar. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutuyorum diye gerçekten atmıyorsunuz ama videoya gerçekten like atın. Bu videoya en az bin like bekliyorum. Ciddi anlamda en az bin like bekliyorum bu videoya. Atarsanız size güveniyorum. Zaten bir günlük rekorumuz bin yüz yirmi dokuz. Evet, bir yıldır bin yüz yirmi dokuz gibi bir rekorumuz var. Bir türlü kıramıyoruz. Neden? Çünkü like atmıyorsunuz. Bu arada Miko'yu kesinlikle yakalamak istiyorum şu an.
Mico maksimum gücündeyken, fazladan fazladan gücü varken herkes Mico oynuyordu. Herkes Mico ile saldırıyordu ama artık bir fake, aa bir fake attım yedi. Bir fake attım yedi az önce. A, duvardan geçiyormuş gibi yaptım yedi. Yalnız Mico'yu almadan bırakmam dostum. Mico'yu kesmeden bırakmam. Hadi ama dostum, böyle olmamalıydı ama. yirmi altı rank maçım böyle olmamalıydı. Gerçekten bugün neden bütün oyuncular beni görüp oyunu salıyor? Hiç anlayamıyorum. Kenji ile ilk kez bir ustayla karşılaşacağım. bir ve üç yapmayı deneyeceğim ama muhtemelen bir ve üç yapmak çok zor olacak. Çünkü Çünkü dostum karakter çok yeni ve ben bu karakterle henüz çok iyi oynadığımı söyleyemem. Aksesuar basma ihtimaline karşı sürekli nişan almak zorundayım. Sürekli, çünkü aksesuarını kaçırırsam tam olarak bunu bahsediyorum. Bundan bahsediyordum. Aksesuarını kaçırsaydım beni kesebilirdi. İki savaşçısı kaldı. İki savaşçın kaldı dostum. Gerçekten Angelo bu arada çok büyük sıkıntı çünkü bir tane normal atış atıyor ve normal atışla kalkanımı kırıyor sürekli. Küçük küçük hasarlar vererek kesebiliyor. Ayrıca zehir hasarı var. Bir ulti attım. Bu arada bu benim düelloda Kenji ile ilk ustayla karşılaşmam ve bunu kaybetmek gerçekten istemiyorum dostum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izleyebilirsiniz. Ayrıca ustaları tokatladığım videoların devamı için bu videoya iki bin like atmanız yeterli. Bakalım adam son karakterine Brock koymuş. Belki Brock'la çok iyi oynuyordur. Şu an bu şu andan sonra bu maçı döndürebileceğini hiç sanmıyorum. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Rakip muhtemelen düşük kupa. Yani şu an rakibin otuz bin kupasının falan olduğunu düşünüyorum. Ama tabii yanlış da olabilir bu. Şu an hiçbir şeyden emin olamıyorum. Çünkü çünkü Brock oynayışını aksesuar basacağını biliyordum. Bir ulti mükemmel. Mükemmel, çok kolaydı. Ama gerçekten rakibin kupasını çok merak ediyorum şu an. Çünkü yani ne kadar düşük kupa olabilir diye düşünüyorum şu an. Hiç zorlanmadım çünkü. Karakter yeni de olsa arkadaşlar üç tane karakterini yendim sonuçta. Main Edgar mısın? Nasıl altmış sekiz bin kupa? Her şeye plansız ve bodoslama bir şekilde başladım. Aslında bugün bu videoda solo oynamamın, tek hesaplaşma oynamamın küçük bir sebebi var. Size bunu açıklamak istiyorum. Eskiden eğer bir elmas çöpe atılmış bile olsa değerinden bir şey kaybetmez diye düşünürdüm. Ama artık büyüdüm ve düşüncem şu şekilde değişti. Eğer bir elmas ne kadar değerli olursa olsun çöp olmasaydı çöplükte işi olmazdı. Yani demek istediğim şey tam olarak şu: solo ve duo bütün oyuncularıyla birlikte tam anlamıyla bir çöp, tam anlamıyla bir çöplük. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır hesaplaşma oynamıyorum. Şimdi çok zor bir mücadele yapacağım. Uzun zamandır tek hesaplaşma oynamamama rağmen takımcı oyunculara karşı mücadele etmek zorunda kalacağım. Çünkü bu harita onların haritası dostum. Tam da tam da böyle bir video çekmeye karar verdim. Gray, ya beni tanıdın ya da Kit'ten nefret ediyorsun.
Aslında şöyle Gray'e biraz rushlasam acaba ne yapacaksın? Senin orada yalnız olmadığını biliyorum. Senin orada yalnız olmadığını biliyorum. Senin orada yalnız olmadığını ben de bunu diyordum dostum. Gerçekten nasıl bir oyuncu bu şekilde oynayabilir? Yani sen iki yüz doksan dokuz taşlık kostüm alıyorsun ve gümüş kostüm kullanan bir karakteri görüp gerçekten herkes takım oluyor arkadaşlar. Şu an ilk maç, çifte bela haritasında oynadığım ilk maç ama herkes takım oluyor şu an. İstedikleri kadar takım olsunlar. Buraya kazanmaya geldim ve kazanmadan gitmeyeceğim dostum. Şimdi diyebilirsiniz arkadaşlar, son gelen karakteri oynuyorsun. Elbette yeni gelen karakter güçlü ama ama ben tek başıma oynuyorum. Bu arada dislike toksik olduğum için basmıyorum arkadaşlar. Bunu yapmamın tek sebebi takım olmadığımı göstermek. Zaten zamanında ben bu emojileri de bu yüzden almıştım. Bu yüzden kullanıyordum. Düello spreyimin de amacı şu arkadaşlar. Eğer yani rakibe atıyorsam demek istediğim şey şudur. Teke tek gel ama gelmezler. Çünkü teke tekte acımam, affetmem. Hani hiç şansları yok. Gray şu an bana nişan alıyor. Dostum gerçek olamazsın ya. Gray gerçek olamaz. Hiçbir şey yapmadan kupa kazanacak şu an. İnanamıyorum. Hiçbir şey yapmadan kupa kazanacak. Şu an Gray'e bir portal kullandırırsam eğer Shelly'e kestirebilirim ya da herhangi birine. Mükemmel, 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 mükemmel. Az önce bunu var ya, az önce bunu hayal ettim sadece. Sadece bunun olmasını hayal ettim az önce. Shelly tekrar ultiyi doldurursa diye ulti basacağım hemen. Mükemmel, az önce mükemmel, şu an mükemmel gidiyor her şey. Her şey mükemmel. Her şey mükemmel gidiyor şu an. Şu an her şey mükemmel gidiyor şu an. Hatta bir şey daha söyleyeyim mi? Shelly alacak. Shelly Stu'yu alacak. Shelly Stu'yu alacak. Her şey şu an çok mükemmel gidiyor. Yat aşağı. Öyle kolayca gelip o kadar takım olup beni devirebileceğini mi sandın? Sen beni devirebileceğini mi sandın dostum? Bu arada arkadaşlar egoist değilim. Ben sadece bunlardan çok daha iyiyim. Gerçekten bu haritanın gelmesi için dua eden takımcı botlar var arkadaşlar. Gerçekten her gün bu haritada oynamak istiyorlar. Herkes, herkes, bütün takımcı botlar buradan, buradan gerçekten hepinize sesleniyorum takımcı botlar. Ben buradayım ve sizin için geri döndüm. Bugün tam anlamıyla mutlak yenilginizi vereceğim. Bugün gerçekten mükemmel hissediyorum kendimi şu an. Şu an gerçekten iki kere üst üste bu haritada maça girdim. İkisinde de win aldım ve ilginç bir şekilde hepsi takımcı. Arka arkaya üç win. yirmi sekiz rank maçına kadar kayıt açmayacaktım ama az önce altı tane oyuncunun aynı anda takım olduğunu gördüğüm için bu maç kayıt açmaya değer diye düşündüm. Şu anda kaydı, kaydı o kadar hızlı açtım ki ses bile daha gelmedi yani. Şu an yeni geldi ses.
Gerçekten bak şurada bir Sprout var, Colt var, Draco var, Maisie var, yukarıda Leon var, bir tane Carl var. Hepsi takım oldu arkadaşlar. Şu anda şu anda gerçekten ne göreceksiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu kadar oyuncunun arasından, bu kadar takımcı botun arasından birinci olarak ayrılacağım. Çünkü arkadaşlar ben buraya sadece kazanmaya geldim. Bu arada taktiksiz oynadığımı düşünmenizi istemem. Her zaman taktik yapıyorum arkadaşlar. Her zaman. Şu an yapmaya çalıştığım şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı, burayı, burası benim demeye çalışıyorum. Tabii ki beni buradan itecekler şimdi. Benim yapacağım şey birazcık geriye gidip birazcık bekleyip üzerlerine bir anda saldırıp tek tek düşürmek. Çünkü ultimle ödüm koptu az önce. O Cordelius'un orada ne işi var? O Cordelius'un orada ne işi var? Bu arada arkadaşlar eğer takım olarak otuz rank falan yaptıysanız size şunu söylemek istiyorum. Sizin yaptığınız o otuz rank benim yüz kupama falan denk geliyor. Yani sizin otuz rankınız benim yüz kupam sadece dostum. Böyle koltuğu düşürmek istiyorum. Hala kimse koltuğu neden kimse kesmiyor? Yalnız Cordelius, Cordelius buraya kadar geldi, bana atacak. Stu da bana saldırıyor şu an. Çok güzel. Cordelius düştü. Çok güzel, çok güzel. Şu an konumum çok iyi. Leon'a bir tane vurmam gerekiyor. Şuraya bir tane Sprout gerçekten Draco'yu var ya. Adam Draco'yu savunuyor. Draco'yu taşıyor resmen. Bir ulti yapıştırdım. Her şey çok hızlı oluyor. Şu an her şey çok hızlı oluyor. Öyle kolayca beni yenebileceğini mi sandın dostum? İki seçeneğiniz var arkadaşlar. Hangi tarafta olacağınızı iyi seçin. Ben bu taraftayım ve takımcıları antiliyorum. Arada Clancy'nin ustalığını kasarken kastığım kupalar yüzünden tam yetmiş üç bin ve bir K olmayacak. Eğer bin kupa KENJI yapmamı istiyorsanız bu videoya bin like atarsanız bin kupa KENJI yapacağım. Takımcılar ortada toplanmadan ortaya gidip yükleri toplamaya çalışıyorum her maç. Çünkü çok fazla oyuncuyla mücadele ediyorum ve bu kadar fazla oyuncuyu yükler olmadan yenmem biraz daha zor olur. Elbette yine yenerim ama savaş mı istiyorsun dostum? Arkadan Surge gelirken Frank'i kestim. Frank'i kestim az önce. Az önce suikastçıyla Frank'i kestim. Hem de yeni karakterle. Dostum bu gerçekten inanılmazdı bu arada. Çok ilginç bir şey fark ettim. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar yaklaşık olarak birkaç sene boyunca Brawl Pass'ten yaklaşık olarak yüz yetmiş liraya bir sürü karakter sattı Supercell. Şimdi Brawl Pass satmaya devam ediyor. Yetmezmiş gibi Brawl Pass Plus satıyor. Bu da yetmezmiş gibi Brawl Pass Plus'ın yanında yeni gelen karakterleri de parayla satıyor. Yani hem de üstelik bir karakter bin lira. Yani KENJI en azından bin liraydı. Ya gerçekten bu kadar beleşçi olunmaz, bu kadar beleşçi olunmaz ama arkadaşlar ya.
Keşke bunların var ya, bunların keşke rütbelerine otuz rank yazmasa. Şu an Carl'a gitmek o kadar çok istiyorum ki ama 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 gidersem arkamdan geliyor. Gidersem arkamdan geliyor. Buradan bir ayrılsam ultisi var. Şimdi hayalet suikastçı nasıl olur biliyor musunuz arkadaşlar? Tam bir hayalet suikastçı olacağım şimdi. Şimdi, şimdi var ya, hazırım, hazırım, ben hazırım. Haritanın altına ineceğim. Altta kimse yok zaten. Ben oyun başında oradan başladım. Orada kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Buradan dolaşacağım, geri döneceğim. Brock'a arkadan bir saldıracağım. Brock diyecek ki oh my god, ne geldi başıma böyle, ben neye uğradım böyle, saldırıya uğradım diyecek bir anda. Sadece birazcık yaklaşmasını bekliyorum. Çünkü iki kere ileri atılırsam üç mermimi kullanmış olacağım. Ve üç mermimi kullanırsam vuramam, hasar veremem. Yani Brock'un da yük sayısı öyle az değil. Benden üç yük fazlası var. Yani benden iki kat güçlü. üç seviye dört seviye güçlü benden şu anda. Gerçekten bu arada arkadaşlar benim yorumlarıma kötü oyuncu yazanları ciddiye almayın. Gerçekten ben görebileceğiniz en muhteşem oyunculardan biriyim. Övünmüyorum. Kesinlikle övünmüyorum. Şu an neyle mücadele ettiğimi göz önünde bulundurarak beni dinleyin. Gerçekten övünmüyorum. Ben her zaman mücadeleci bir oyuncu oldum. Her zaman da mücadeleci bir oyuncu olmaya devam edeceğim. Hızlı basıyorum. Nasıl ya? Gerçekten inanılmaz bir maçtı arkadaşlar. Üçüncülüğü hak etmedim. Bugün yetmiş üç bin kupa alacağım ve bütün rakiplerimi mutlak yenilgileriyle yüzleştireceğim. Hem de KENJI ile, takım olmadan. Tek hesaplaşmada. Shorts video için gereken girişi yaptım. Bu arada arkadaşlar ben bir videom başarısız olunca onu paylaşmıyorum. Onları birleştirip Brawl Stars çok güzel oyun videosuna çeviriyordum. Ama yaptığım ikinci ve üçüncü bölümü sildim. Yani aslında Brawl Stars çok güzel oyun biri izlediniz ama iki ve üçü videosunu çekmeme rağmen izlemediniz. Az önce de bir Brock yüzünden bir Brock yüzünden az önce kaybettim. Üçüncü olmak hiç umurumda değil arkadaşlar. Ben win alamadıysam win alamamışımdır. Win alamadıysam win alamamışımdır. Hepiniz birlikte gelin. Hepiniz birlikte gelin. Çok güzel dojladım. Bu burada bitmeyecek ama. Ben bir mutlak yenilgi serisi daha yaparım bunlara. Artık gerçek bir KENJI main olarak oynamaya hazırım ve tam anlamıyla karakterle bütünleştim. KENJI ile Kenji'yi kovalamak sınırsız bir kaçmak gibi bir şey arkadaşlar. Sınırsız. Mortis gibi de değil, bir yerden sonra Mortis'le yakalıyorsun ama KENJI ile o kadar da kolay değil. Ama az önce yakaladım.
Gerçekten şu an altıncı olacaksın ve tek yaptığın şey, tek yaptığın şey zıplamak. Bu arada arkadaşlar geçen bir oyuncuya denk geldim. Edgar oynuyordu. Maçı onun yüzünden kaybettik. Ben de istek attım. Türk olduğu için. Türkçe bildiğim tek dil Türkçe olduğu için istek attım. Dedim bir konuşayım şununla bakalım ne diyecek. Dedim burada Edgar olmuyor. Neden burada Edgar oynuyorsun? Oynadığı yer de güvenli bölge haritasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten de güvenli bölge haritasında Edgar olmuyor. Edgar'ı da sekiz yüz elli kupa ve en yüksek kupalı karakteri de Edgar. Yok dedi bal gibi oluyor falan. Dedim karakterlerimi kupalarımı görmedim mi dedim. Hani belki senden daha iyi biliyor olamaz mıyım yani falan dedim böyle. Çok güzel. Piper resmen Piper kitten kaçıp bana geldi resmen. Bu arada bu kostüm uzun zamandır kimse de görmemiştim. Frank'ten sonra kestiğim en güçlü rakip olacaksın dostum. Gerçekten Meg oynayıp da Kenji'ye ya da bir suikastçıya düşmezsin yani Meg'i. Üstelik ilk geldiği formundan çok daha uzak, çok daha güçlü bir karakter. Bu arada çok fazla kupa düştüm. O yüzden burada biraz bekliyorum şu an. Ne kadar kupa düştüğümü görmeyin. Gerçekten arkadaşlar takımcı oyuncularla mücadele etmek inanılmaz zor. Çünkü bir kere kaybediyorum. Bir kere kaybettikten sonra yarım saat boyunca sinirden önüme gelene saldırıyorum. Önüme gelene saldırıyorum. Hep onuncu oluyorum. Problem değil. Bu arada tek hesaplaşma ve çift hesaplaşma oynamayı bırakmamın bir sebebi de benim bir bug'ım var arkadaşlar. Benim bug'ımı bulmuşlar bazı takipçilerim. Arada bir denk geliyorlar. Bana kalp emojisi atıyorlar, sprey. Ya da takım oluyorlar. Dönmeye çalışıyorlar benimle. Ben de takım olmadığımı kanıtlamak için kendimi parçalıyorum ben arenada. Hani yapmaya bak mesela bak dönüyor bana, tamam mı? Ben vuruyorum, tamam, hala dönüyor ama ben vuruyorum, takım olmadım. Ben onunla takım olmadım ama o şu anda benimle takım oldu. Yani saldırıyorum savaşı, bak ultimi de kullanacağım. Çünkü takım olmadığımı göstermek istiyorum. Da. Ya bu ne demek Supercell? Sadece bir yüzde ikilik bir bir şey ulti dolmadı orada, ne biçim bir şey öyle. Piper arkadan bana saldıracak. Biliyorum. Her zaman aynı şeyler dostum. Gerçekten artık daralmaya başladım. Artık daralmaya başladım. Son maçtan düştüm ve son maçı kasıyorum. Yani sekiz saat Frank oynadığım videoyla sekiz dokuz tam hatırlamıyorum şu an. O, o videoda olan şeyin aynısı olursa gerçekten bu sefer o kadar mücadele etmem. Çünkü orada çok ilginç bir şey oldu arkadaşlar. iki saatte dokuz yüz doksan kupaya kadar Frank'i çıkardım. Yani doksan küsuratlı. Ve son maçı kaybedip dokuz yüze kadar düşüp bir daha tekrardan kastım. Yani otomatik olarak o videoda üç kere bin kupa yapmışım gibi bir şey oldu. Bak bir arkacı daha geliyor bak. Bir arkacı daha geliyor bak.
Mermilerim bitiyor, kalkanım bitiyor. Orada orada kalıyorum öyle. Sen sen de gel beni arkala. O ilginç. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Daha fazla devam etmek istemiyorum. Çünkü sürekli takımcı oyuncularla kapışıyorum. Yani başta da söylemiştim zaten. Solo ve duo tam anlamıyla çöp oyuncularıyla birlikte. Tek hesaplaşmada belki on beş yirmi maçta bir beni yeniyor olabilirler arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim ki düelloda karşıma gelirlerse hiçbirini affetmem. Yani övünmek gibi olsun da benim düello spreyim bile onların oyunculuklarından daha iyi durumda arkadaşlar. on sıfır. Şu anda da tam on, mükemmel bir şey fark ettim şu an. Ben düello spreyini almak için düello mücadelesinde on sıfır oynadım. Ve şu an onlu combo yaparak videoya gir- girdim. Gerçekten inanılmaz bir oyuncuyum. Ben inanılmaz bir oyuncuyum dostum. Bu arada Frank, ben düelloda Frank oynanmasına karşıyım. Desteklemiyorum. Çünkü tankların içerisinde en güçlü tank. Yani hiperi geldi, no skill oldu. Hiper gelmeseydi çok güzel bir karakter. Hiperi geldi, no skill oldu arkadaşlar. Şimdi siz anlayamıyorsunuz. Belki bağlantı kuramıyorsunuz. Ben belki yakında bununla ilgili bir video yaparım. Ben şu an can çekişiyorum ben şu an. Alamam çünkü. Kenji'nin böyle bir özelliği yok. Bir kere aldım videoda. Ama Kenji'nin böyle bir özelliği yok. Bir tane aksesuar bas zaten. Hem kendine çek, hem hasar ver, hem içimizden geç. İki tane aksesuarım var. İkisini de kullanacağım. Şimdi size kimsenin fark etmediği bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Lily'nin hiperi yok. Ama Lily hiper doldurabiliyor. Yani ben şu anda sadece ulti değil hiper dolduruyorum. Bu artık hile midir, bug mıdır, oyunun açığı mıdır bilmiyorum. Şu an mesela bir aksesuar daha kullandım. Bunu göstereceğim, göstermek için yapıyorum. Ultimi de kullanacağım. Hiper bastı. Şu an hiperime dikkatli bakın arkadaşlar. Gerçekten hiperi olmayan bir karakterle hiper doldurdum şu an. Başka hiperi olmayan hiçbir karakter bunu yapamıyor arkadaşlar. Bunu yaklaşık iki üç ay önce fark ettim. Lily ilk geldiği zaman fark ettim ama videoda hiç söylediğimi hatırlamıyorum. Bir tane oto basacağım. Geriye sadece Maisie kaldı. Bunu Maisie ile halletmek zorundayım. Beni şaşırt Maisie. Beni şaşırt. Maisie oynamayı çok seviyorum. Özellikle Maisie'nin bu kostümü oynamaya çok yardımcı oluyor. Bir hiper atacağım. Geri çekileceğim çünkü ulti atacak. Tam olarak söylediğim gibi az önce on beş bin canlı karakteri Maisie'ye verdiğine göre sen Crow'la sanıyorum ki pek de fazla mücadele edemezsin. Yani seçmiş olduğu üç karakter de birbirinden no skill, birbirinden, yani bu, bu rakiple Maisie ile kapıştığım için şu an kendimi oyuncu olarak görüyorum arkadaşlar. Çünkü aslında bir tek Maisie değil, Ma, Maisie, Ma, Ken, ne?
Holy smoke.
Kenji. Kenji, Kenji de oyunculuk gerektiriyor.
Yani o kadar şey değil, hesap karakteri. Bir tane atılacaksın, iki bin vuracaksın. Bir tane daha bir ulti attım.
Can.
Güzel. Şu an bir tık şey oldum.
Fortune favors the brave.
Rakipte Meg olduğunu gördüm. Bu kadar konuştuktan sonra bu videonun çöp olmasını gerçekten istemem. O yüzden Meg'i kesinlikle alacağım arkadaşlar. Kesinlikle alacağım seni dostum. Bu arada arkadaşlar benim videolarıma çok oto basıyorsun ya da çok kötü oyuncusun falan yazanlar oluyor. Çok samimi söylüyorum. Onları ciddiye almayın. Çünkü gerçekten ben mücadele ederek oynuyorum. Ben oto da bassam, ben hiç oy, tek elle bile oynasam.
Fortune favors the brave.
Hatta gidin izleyin. Benim kolum kırıldı, elim kırıldı. Ve tek elle kupa kasma taktiği diye bir video çektim ve bütün maçlarda hiper basacağım. Bir saniye dostum. Sen harika bir şeysin Maisie. Sen harika bir şeysin Maisie. Şimdi ben Maisie'yi nasıl sevmeyeyim arkadaşlar? Şimdi biri çıksın söylesin ben niye Maisie'yi sevmeyeyim şimdi? Bak adamı yok ettim adamı. Yani ne kadar Frank, Crow ve Meg gibi güçlü karakterlerde kullanıyor olsa benim on birinci zaferim olmaktan kurtulamadı dostum. Bu arada yetmiş üç bin kupaya ulaştım. Görev başarılı ama challenge başarısız çünkü Kenji sekiz yüz elli kupa.